Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar ConConCraft sunucumuzdayız. Arkadaşlar bugün de e, evleri geziyoruz. Yeni bir bölüm karşınızdayım. Arkadaşlar şöyle yakın zaman içerisinde bilgisayarıma format atacağım. Tabii yani bazı dosyaları alacağım ama yani yakın zamanda format atacağım, o yüzden hani son videolardan biri olsun yani. Ya son video demeyeyim de bir süre video gelemeyebilir. Hani formatlayacağım lan. Ben de hani video çekeyim dedim, hani videosu kalmasın diye. Şimdi hemen evleri geziyoruz da başlayacağım ama şuraya yeni bir yer yapılmış, bakalım. Burayı evet sanırım sıfır sıfır yedi almış. Bina yapım aşamasındaymış. Burası zaten Nov'un. Şimdi geliyoruz buraya. Şimdi ben rüya mı gördüm, ne oldu? Neyse. Şimdi bura kiminmiş? By Team'in evine bakıyoruz. Evet, güzel. Tamam. Hmm, evet. Buralara bakmıştık diye hatırlıyorum. Hatta bence Spectator'da gezebiliriz. Böyle ayırma yapmış, güzel. Bir G M S P çekelim. Bir süredir de bir on iki iki girmiyorum. Oh, diğer evlerin spoilerlarını gördüm. Yani bazen bakmadığımız yerler oluyor ondan. Böyle güzel bir ev, evet. Şimdi hemen bir diğer evimize geçelim. Bura kimin de? Ee, Onur Onur K bir, evet. Burada güzel köpekleri var. Kendisinin bakalım şöyle güzel bir ev. Alt katı böyle. Bir alt katı daha var. Şuradan iniyor anlaşılan. Burada sandıklar var. Aa, bakılıyormuş. Sonra bir şey bırakamıyoruz. Kurt oldum ben. Neyse. Ana. Oyuncuların gözünden görme olayı falan da güzel. Neyse. Evet, burada güzel balkonumuz varmış. Harbiden böyle oturma yerleri güzel. Şuralara oturmadan şey yapamayacağım. Evet. Böyle güzel bir yer. Bu arada büyük ihtimalle yakında biter ama John John sunucumuzda toplam on bir tane elytra çekilişi var şu an. Discord sunucumuzda, oradan gelebilirsiniz. Büyük ihtimalle az vakti kalmıştır. O yüzden yani bence gelin. Yani yakında bitebilir. Tam bilmiyorum ama bugün içinde bitecek. Hatta on ikiyi bulmaz büyük ihtimal. Ben yapmıyorum, oyuncular yapıyor. Ee, İbrahim otuz beş kırk beş bir tane, Adef de on tane veriyor. Adef zaten çok kalitesi olan kişi. Buradan Batusların evi. Yani Batusların evini çoğunluk olarak biliyoruz. O yüzden çok gezmeyeceğim. Ee, bu video bu arada biraz daha kısa olacak. Biraz daha acelem var o yüzden. Daha kahvaltı yapmadım açım. Bakalım şöyle. mister Max.
Hmm. Hmm, burada şey var. Şey bu arada. Eğer sahibi oyundaysa hayvanınızın onun üstüne admin falan yazabiliyor bak. Eve gideyim göstereyim hatta. Admin, kurucu, rehber, artık köylü rütbesi neyse o yazıyor. Ha bak. Evet. Cici köpeğe mama at demiş. Ya kurtlar evcilleştirdikten sonra çok şey yemiyor ya. Kurtlar oyunda biraz sadık şeyler yani. Bura ne? Ha, bura sandık şey. Evet bura bayağı zengin yer. Bura neymiş hemen. Bura galiba sistem yerleri falan. Doğal olarak. Sonra nere var? Evet, Batuslara sürekli bakıyoruz. Bura satın almış mı? Baran almış. Çok değişiklik yok gibi. Ya bir şey eklememiş. Tamam, normal olarak kullanıyor. Olabilir. Burayı İbrahim otuz beş kırk beş aldı. Sonra her yeri kırdı falan da. On, ha tamam. Buraya hatta zaten söylemiştim ben. Kafalar falan vermiştim. Neyse. Camları falan da ben yapmıştım. Sonra şöyle. Aa, bura bak yenilenmiş biraz. Şimdi bak ben de bir süre sunucuya girmiyorum. Sizinle birlikte bakacağım. Buraya baktık. Şimdi karşınızda kim lan bu? <laughs> Aa, bu yok. Bu Enes'in evi. Bana satın aldırtmıştı. Bir sıkıntı çıkmıştı o ara. Şöyle güzel bir yer. Evet neyse. Sonra bura. Ya abi boş ev kalmadı bak. Var. Onun için slash warp evler üç geldi zaten. Bu arada Adef oyunu bırakacaktı galiba. Oradan soruyorum niye bırakacağını. Abi on ilk adam aşırı zengindi ya. Yazık olacak. Ya çekilişi bence iptal edebilir ya. Hak veriyorum. İstersen iptal edebilirsin buradan videoyu izlersen. İptal etme hakkı veriyorum. Çekiliş. Çekiliş bitene birkaç saat kalana kadar. İptal edebilirsin. Sonra iptal edemezsin. Crafting açılmıyor mu? Yok. Evet. Böyle güzel bir ev. Bura kimin diyor? Bakalım. Tuğral elli beş. Ne güzel. Buraya müzik şey, he tamam. Güzel. Şu an alt katta indiğimizde böyle bir yer görüyoruz. Su altı. Benden altı kazmak için bayağı bir izin istedi. Çok da bir şey yapmamış. Evet. Orada Tuğrul Bey elli beş çaktırmayın sınıf arkadaşım.
Evet, çok bir şey yapılmamış. Bu arada arkadaşlar Warp Evler ikide kiralık ev var. Warp Evler üçte yine satılık var. Çünkü satılık evler neredeyse tamam bitti. Bundan üçüncü şeye getirdik. Azrail'in evi güzel. Öyle öyle. Güzel. Üst kat da güzel. Hmm, kafalar falan iyi. Sandıklar. Lav su sistemi. Yani çok bir değişiklik olmayan yerlere bakmak istemiyorum. Aa bak buranın altına böyle hani zenginlik şey yapmaya çalışmış. Güzel. Sandık odası yapmış. Sandıklar boş. Buradan bu sandığı açamıyoruz. Spectator'ın da aslında güzel yanları var. Mesela oyuncuları falan gözünden görebiliyorsun. Gibi. Ee, biz buraya yani Dragon Skyblade kaç zamandır girmiyor, o yüzden bakmayacağım. Gyrock çok ellediğini sanmıyorum yani. Yani kimleri alıp direkt bırakıyor olabilir. Ben ellememin sebebi şey. Bazen hani şimdi tüm evler alınırsa falan hani bana ellenmemiş bir ev gerekiyor. Bazen Bant'ta falan kopyalıyorum evleri. E benim evde sadece sandıklar dolu. Sandıkları da boşaltırım ya. Bilmiyorum. İçinde elmaslar falan. Yani öyle güzel bir ev yani. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi kiralık ev yok galiba alınan. Hani bir tane vardı. Ee, bu kimin? Temmuz'un biri. Yusuf Kun kiralamış. Şöyle arkadaşlar, şimdi satılık evlerin hepsi bitmiş olabilir veya bir tane falan kaldı büyük ihtimalle. Warp evler üç yazıyorsunuz. Evler üç. Şöyle. Burada böyle bir yer var. Tabii ben burayı dışına yapmak zorunda kaldım çünkü şehrin alanı yetmedi. Burada başka sesi gelirse özür dilerim. Şehrin alanı yetmedi. Ee, bu yüzden de biz böyle bir yer yapmak zorunda kaldık. Ee, tabii kiralık evleri satılık yapabilirdim ama hani bir düzen var. Hani zaten alanlarda olduğundan bir şey yapmak istedik yani. Neyse tamam, böyle güzel. Yani yine aynı mantık. Yine burada da on altı tane var. Toplam kırk sekiz ev var. on altısı kiralık, otuz ikisi satılık. Kiralıklar çok alınmıyor. Çünkü zaten iki bin satılık evler, kiralıklar aylık bin. Yani ço-, çoğu insana satılık almaya yetiyoruz aslında. Çünkü hani kira gidiyor falan yani. Yeni dükkan çok gelmeyecek zaten. Dükkanlar çok alınmıyor. Warp arsalar diye geçiyor. Warp arsalar.
Aa, bunda bir sıkıntı var galiba. Neyse. Evet bak gösteriyor ama. Ha, arsalar bir var, tamam. Ha, arsalar bir çoğu şey boş o yüzden. Hoş geldin. Neyse evet arkadaşlar, bu kadar sonra görüşürüz, bay bay. Ee, yani çok da gösterecek bir yer yok zaten, çok yeni yer yapılmamış. Bay bay.